5 Haziran'da gerçekleşecek olan, Botanik Park'ta gerçekleşecek olan Bursa GastroFest festivalimizi tanıtmak amacıyla bugün sizlerle bir araya geldik. Bu festivalin aslında yaklaşık 3 yıllık bir geçmişi var. Bursa'ya böyle bir festival kazandırabilmek, turizm ayağında gastronomi turizmini geliştirebilmek adına Bursa'nın önde gelen temsilcileriyle, ki temsilcilerim çok kuvvetli, iyi ki onlar varlar, gördüğünüz gibi yanımdalar. 6 kişilik bir ekip olarak biz yola çıktık ve 3 yıllık bir fizibilite çalışmasının sonucunda bugünlere geldik. Araya giren pandemi sürecinde tabii ki de bir kısa bir mola vermek durumunda kaldık. Pandemiden sonrasında da çalışmalarımıza devam ettik. Festivalimiz gelenekten geleceğe vizyonuyla gerçekleştirilmektedir. Çünkü gastronomi biliyorsunuz ki kültürel bir mirastır. Şehrimizde gastronomi yönünden Osmanlı mutfağından ve zamanla alınan göçlerle çok geniş bir mutfak olduğu için geleneğimizi geleceğe taşımak adına böyle bir misyonla ve bu şekilde lanse ederekten yola çıktık. Kaldım. <laughs> Geldim. Festivalimizdeki katılımcılarımızda yaklaşık olarak şu anda 60 standımız var Bursa'da, şehrimizde katılacak olan ve Bursa'nın gastronominde <clears throat> yer alan yemeklerini, kültürünü tanıtmak adına. Ana sponsorumuz Uludağ Gazoz'dur. Yanı sıra Eker, Inoksan, Podyum Park gibi sponsorlarımızla bu festivalde yola çıktık. Skal Kulüp önderliğinde gerçekleştirilen Bursa Turizm Profesyonelleri Derneği önderliği çatısı altında hizmet sektörümüzün ve turizm sektörümüzden oluşturduğumuz Sibel Hanım, İbrahim Bey, Turgay Bey, Şakir Bey ve Irmak Bey ile 6 kişilik bir ekip olarak çıktığımız ve Skal'ın çatısı altında düzenlediğimiz bir etkinliktir. Sorularınızı bekliyorum. Etkinliğimizle ilgili ben daha ayrıntı nasıl anlatabilirim? Çok fazla şey var kafamda ama hangisini hangi yönden nasıl anlatacağımı bilemiyorum.
Şeyden başlarız.
Sizlerin sorularıyla soru cevap şeklinde sanıyorum devam etsek daha doğru olacak diye inanıyorum.
Hande Hanım. Hande Hanım'dan da bilgi.
Festivalimizi yaparken, oluştururken de organizasyonunda profesyonel bir firmayla çalışmayı düşündük. Çünkü biliyorsunuz ki Bursa'ya ait ilk defa böyle bir festival yapıyoruz. Ve malumunuz gönüllerimizde, hayallerimizde hep çok yüksek hedefler var ama bir de bu hedefleri gerçekleştirebilmek adına tecrübe sahibi olmak gerekiyordu. Onun için organizasyonumuzda İthal Tur, Hande Hanımlarla çalıştık. Kendileri gastronomi festivali üzerine tecrübeleri çok fazla. Kendilerinin yönlendirmesiyle bu festivali hayata geçiriyoruz. Ben şahsım ve ekibim adına ve tabii ki de şehrim adına sizlere çok teşekkür ediyorum tekrardan bugün burada olduğunuz için. Sorularınızı bekliyorum.
Nerede olacak diye merak eden arkadaşlar vardır belki.
Botanik Park diye söyledik.
Onu bir nasıl?
<laughs> Nasıl? Irmak Bey'den isteyelim onu. Buyurun.
Çok değerli basın mensupları, değerli misafirler, ben de hepinize saygıyla selamlarım. Tekrar hoş geldiniz. Gülçin Başkanımın bahsettiği gibi 3 yıllık bir proje bu. 3 yıl önce biz bunu... 3 yıllık bir proje bu. 3 yıldır biz bu projeyi hayata geçirmek için uğraştık. Neyi amaçladık biz bu projede? Bursa'daki biliyorsunuz konaklama sayıları, hafta sonu konaklama sayıları çok uzun süredir Bursa Ticaret Odası'nın çalışmaları, sektör temsilcilerinin çalışmalarına rağmen 2'yi geçemedi. Bunda farklı etkenler, nedenler var. Bunları sektördekiler, siz basın mensupları, Bursa'nın dinamikleri biliyor. Bursa'nın gece hayatının olmaması, Bursa'nın eğlence mantalitesinin diğer şehirlere göre düşük olması. Bursa şehri muhafazakar bir şehir, misafirlerini evde ağırlayan bir şehir. Bir Antep gibi, bir İstanbul gibi, bir Diyarbakır gibi dışarıda yemek yeme kültürünün olmadığı bir şehir. Bununla ilgili biz bazı çalışmalar yaptırdık sosyolojik eğilimlerle alakalı. Bursa insanı misafirlerine değer verdiği insanları evinde ağırlamayı daha itibarlı görüyor. Bu maalesef bizim gibi işletmeciler için bir dezavantaj. Bu algıyı değiştirmek üzere bazı çalışmalar yaptık. Yine gastronomi turizmi ile ilgili Türkiye'de ve dünyada bir karşılık var, bir tercih var. Bunu sahil, güneş ya da kültür turlarından farklı olarak bir de gastronomi turizmi var. Bu gastronomi turizmini tercih eden misafirler daha yüksek düzeyde para harcayan misafirler. Biliyorsunuz Bursa'nın her ne kadar sahilleri olsa da bunlar bir Ege ile bir Antalya ile yarışacak sahiller değil. Ama onlardan farklı olarak bizim büyük bir sanayimiz var, büyük bir ticari hacmimiz var. Bursa ihracatçı büyük bir şehir. İhracat sebebiyle Bursa'ya gelen misafirleri genelde biz ağırlayarak yiyecek, içecek ve turizm sektörünü kalkındırıyoruz. Bunun yanına coğrafya kaderdir derler ya, bizim coğrafyamızın kaderi itibariyle de bir çözüm bulmaya çalıştık. Gastronomi festivalleri son dönemde Türkiye'de çok revaçta ama bizim yaptığımız gastronomi festivali, biz Hande Hanım'ın gastronomi festivallerine katıldık, Antep'e katıldık, Diyarbakır'a katıldık. Ama şunu gördük, birkaç şekilde oluyor bu. Belediyelerin yaptığı gastronomi festivalleri yine mutlaka çok başarılı oluyor ama daha çok yerel halka hizmet ediyor. Kurumların, profesyonellerin yaptığı, ticari amaçla yaptığı gastronomi festivalleri de daha çok şehre faydası oluyor. Şehre dışarıdan gelen misafirler bizim amacımız burada. Bursalı'nın tabii eğlenmesi, Bursalı'nın güzel vakit geçirmesi bizi çok mutlu eder ama Arzu ettiğimiz İstanbul'da, İzmir'de, yakın şehirlerde özellikle Bursa'yı gastronomi ve Bursa hayatı için, eğlence hayatı için ya da konforu için tercih etsinler. Bunun için ilkini işte hayata geçireceğimiz 5 Haziran'da Gülçin Başkanımın Skal Başkanlığı sebebiyle Türkiye'deki Skal Yönetim Kurulu üyeleri, Türkiye'deki otelciler ve gastronomiyle ilgili çalışan profesyoneller de davetli. Biz onlara bir Bursa'yı bu yüzüyle göstermek istedik. İstedik ki bu organizasyonlar sıklaşsın. Belediye de büyük ihtimalle sonbahara doğru bir festival yapacak. Yine aynı şekilde bir kış festivali hayal ediyoruz, düşünüyoruz. Bu festivallerin sayısı arttıkça özel sektörde bunun tadını alırsa, bundan para kazanırsa belki özel sektörü Bursa'da bir şeyin ateşlenmesine, bir şeyin başlamasına sebep olacak. Ne olacak? Bir saatten sonra hep konuştuğumuz şeyler, dillendirdiğimiz şeyler biraz daha fazla dillenecek. Ne olacak? Ya bizim bir sokağımız yok. Bizim bir akşam yürüyeceğimiz, kafelerin olduğu, trafiğe kapalı, belki eğlence hayatına dair her şeyi yapmak, kulüp, bar, gazino yapmak zorunda değiliz ama Bursa'nın kendine ait bazı kültürleri var. Mesela bir geze kültürü var. İstesek gitsek, ben işletmeci olarak nerede yapılıyor bilmiyorum. Çoğu dernek zaten herkes almıyor. Ama bunlar Urfa'nın nasıl Sıla Gecesi varsa Bursa'nın da güçlü olduğu tarafları bu vesileyle hayata geçirmeyi biz de bir daha işletmeci olarak tecrübe etmeyi amaçladık. 55 tane katılımcımız, aşağı yukarı 3-4 tane de işte Büyükşehir Belediyesi'nin, Tanıtma Birliği'nin ve diğer kurumların desteğiyle yaklaşık 60'a yakın standımız olacak. Bütün içindeki Botanik Park'ın içindeki bütün işletmelerin dahil olduğu bir organizasyon bu. Sabah konuşmalarla, işte protokol konuşmalarla başlayacak ama biz Sayın Protokole de rica ettik. Ceketleriyle gelmesinler dedik. Bu çünkü bir eğlence yöntemi. Buraya yüksek protokolle gelinmesini biz arzu etmiyoruz. Değil mi? Öyle konuştuk. Hep öyle oluyor zaten. Bu segmentteki festivallerde. Çok kısa bir hoş geldinizden sonra kahvaltı standlarını gezeceğiz. Daha sonra da misafirlerimizi bu üç mekana ve avluya Bursa'nın lezzetlerini tatmak üzere salacağız.
Mikrofon yok değil mi amcamların Telsiz mikrofon.
Ama sadece Bursa değil, bu festivalin bir amacı da Bursa'daki işletmecilerin de kendilerini geliştirmek, vizyonlarını arttırmak için şehir dışından çok tecrübeli, çok bilindik, çok iyi sisteme sahip olan işletmeleri de davet ettik.
O bayanlara
Onlar da bizim işletmelerimizle beraber stand açacaklar. Biliyorsunuz biz Mutfak Akademi ile uzun süredir çalışıyoruz. İşletmelerimizdeki personellerimizin nitelikli personeli yetiştirmek ve Mevcut çalıştırdığımız personelleri dünya standardına getirmek üzere de bir mutfak yaptık. Burada hem aşçı, pastacı, pideci, servis elemanı gibi, barista gibi sektörlerde nitelikli personel yetiştiriyoruz. Bu da bizim Bursa'daki işletmelerin, Bursa turizminin kalkınması için yaptığımız projelerden bir tanesi. İnşallah ilki olur. İnşallah bizden daha iyilerini belediye yapar, bizden daha iyilerini özel sektör yapar. Sonra biz hepsinden daha iyisini yaparız ve böylece Bursa'ya yakışacak bir organizasyon kazandırmış oluruz. Ben Turgay Başkanıma da söz vereyim. O da pandemi döneminde işletmecilerimiz Türkiye'de çok büyük sıkıntı yaşadı. Biliyorsunuz, siz de takip ettiniz. Biz bunu çok eylemci yönümüz olduğunu bilmiyorduk ama biz de eylemlere yatkınmışız. Her pazartesi mi çıktık başkanım? Her pazartesi günü karda kıyamette çıktık. Bizim için de ilginç bir tecrübe oldu. Turgay Başkanım Türkiye'deki bütün bu pandemi sebebiyle kamudan, işletmelerden talep eden o Türkiye'deki bütün işletmecilerin sözcülüğünü yaptı uzun süre. Ondan da çok tecrübe edindi. İnşallah size de aktarır bunları. Buyurun başkanım.
Günaydın, hoş geldiniz. Ben o geçmiş pandemi dönemine çok girmeyeceğim. O ara herkesi bıktırdım. Hatta birkaç yönetim kurulu üyesi arkadaşım demişti. Ya Allah aşkına yeter artık dedi ya. İçimiz kararıyor seni görünce. Şimdi aydınlanacak zamana denk geldik. Çok şükür geçirdik onları. Ben festivali hem başkanları anlattılar. İlk Hande Hanım'ın İzmir'de düzenlediği festivale gittiğimizde çok etkilenmiştim. 3 sene önce falan. Sonra bir tanesi pandemiye denk geldi. En sonunda bir daha gittik. En sonu bence harikaydı. Hepsi çok güzeldi de en sonu muhteşemdi. Zaten hep ilk gittiğimizden beri bunu düşünüyorduk. Tavsiye edeyim, İzmir Gastrofest diye görürseniz videoları var. Videosuna bir bakın. Hatta bir bölümde beni kullanmış manken olarak. Çok eğlenceli, çok güzel, çok olması gereken bir şey bu. Ben mesela kendi iki işletmem adına iki tane stand açıyorum. Ben biraz işletmeci tarafından konuşmayı seviyorum. Çünkü işim bu benim. İşletmeciler için şöyle bir faydası olacak. Bir kere uluslararası bir festival olmasını düşündük bunu. Maalesef işte İzmir Gastrofest'i ayırarak söylüyorum bunu. Birçok yerde yapılanlar hep yerel festivaller oluyor. Gittik, onlar da güzel. Bir sıkıntımız yok ama bizimki uluslararası olacak. Her sene düzenlenecek. İnşallah bir gün Paris'ten, Londra'dan da bizim gibi işletmeler katılacaklar önümüzdeki dönemlerde. Bunun için bir kere çok önemsiyorum. Çok güzel, çok eğlenceli. Yani hangi tarafını anlatayım? O videoyu izlediğinizde zaten söylediklerimin birçoğunu anlayacaksınız. Biz işletmeciler için çok önemli. Ürünlerimizi ve mekanlarımızı tanıtmak. Ben hep şöyle anlatıyorum işletmeci arkadaşlarıma. Bizim tabii ticaret odasının bünyesinde de gücüyle de yaptığımız için sağ olsun başkanımla beraber Bizim hiçbir talebimiz olmadı stand katılımcılarından. Bu çok böyle olmuyor Türkiye'de olan yerlerde. Ama sadece gelin, şu cümleyi kuruyoruz. Sadece gelin, özel ürününüz varsa ürününüzü tanıtın ve markanızı anlatın. Bu işletmeciler için bulunmayan Hint kumaşı. Düşünebiliyor musunuz? Bir ürünüm var benim. Spesiyel bir ürünüm var. Onu tanıtacağım ve orada nasıl markalaştığımı, markama verdiğim değeri anlatacağım. Bunun için işletmeciler adına çok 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 faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdiden katılımların, doğru söylüyorum değil mi Hande Hanım? Birazdan vereceğim, anlatırsınız sözü. Şimdiden katılımların çok yüksek olduğunu biliyorum katılımı. Mesela aklınıza gelebilir kaç kişilik bir katılım düşünüyorsunuz diye. 1000 civarı bir katılım düşünüyoruz buraya. 1000 kişilik bir katılım düşünüyoruz. Çünkü fazlası artık abartılı olur. Hani 1000'de sınırlandıracağız. Eminim o gün giremeyenler de olacak bu festivale katılımcılardan. Sabah burada tabii bu Biletix'le ilgili belki bunu da bilmenizde fayda var. Yanılıyor muyum? Bir ücreti var bunun. Ne kadar?
275 lira yetişkin, öğrenci 200.
Öğrenci 200'müş, diğeri 275'miş.
Hı hı. Evet.
Ben 275'i hatırlıyorum sadece. Bayağı bir gidildi gelindi. Şöyle hayal edin, sabah kahvaltıyla başlayacaksınız. Akşam konserle bitireceksiniz. 9'da falan. Her şey sınırsız. Ve tadacağınız ürünler hep az önce anlattığım işletmelerin spesiyel ürünleri. İçecekler kısmı böyle. Konser kısmı da olacak. Bir caz grubumuz var. Hatta sonunda bir sürpriz sanatçımız var galiba, onu açıklamıyor muyuz? Doğru.
Açıklama, sürpriz olsun.
Açıklamıyormuşuk onu. Var yani Bursalı sanatçılardan biri sürpriz olarak. Bakıldığında rakam olarak da kimseyi rahatsız etmediği için şu anda talepler çok çok fazla. Ben çok güzel, çok eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Katıldım, geçti. Sibel Hanım da vardı hatta orada, beraber gitmiştik. Hakikaten katıldığımda, yani yarın gene yapsın Hande Hanım, hiç sıkıntı yok. İlk müşterisi benim. <laughs> Teşekkür ederim. Benim söyleyeceklerim de bu kadar.
Şimdi hikaye doğru mu değil mi diye ilk önce Hande Hanım buradayken Hande Hanım'la anlatacağım size. Hande Hanım Bursa'ya geldi. O dönemde de bizim belediyemiz bir anket yaptırmıştı. Hatırlarsanız 500 tane acentaya Bursa'da turizm açısından neler eksik diye işte otopark eksikliği, gece hayatı vesaire çıkmıştı. Hande Hanım da gece hayatının ve yaşamın, aslında eğlence hayatının çok yoğun olduğu bir şehirden ve acentacı olarak buraya geldi. Ve şunu anladık ki bu Bursa ile ilgili farklı bir algı var şehir dışındaki acentalarda. Hande Hanım'ı biz Bursa'daki eğlence merkezlerini gezdirdiğimiz zaman şaşırdı. Dedi ki ben Bursa'da bunların olduğunu bilmiyordum. Bakın dışarıdan bir acentacı olarak.
Dolayısıyla Bursa ile ilgili farklı bir algı var. Neden farklı bir algı var? Elimizdekileri de doğru pazarlayamıyoruz sanıyorum. Bu da bizim hatamız aslında. Şehrimizde son 10 yılda eğlence hayatı olsun, restoranlar olsun çok ciddi gelişmeler var. Ama biz bunları pazarlayamadık diye düşünüyorum ben.
Bir strateji hatası mı?
Büyük ihtimal. Bir strateji hatası diye. Evet, aynen doğru söylüyorsunuz. Dolayısıyla şehir dışından gelen acentacılarımız da bizler bizzat bir fiil, burada gördüğünüz ekipteki arkadaşlarımız gezdirdiğimiz anda biz bu şehri böyle bilmiyorduk diye cevap aldık. Bizzat Hande Hanım'ın işte ekibi de buradalar. Kendileri de şaşırdılar. Dolayısıyla şehrimizde hala turizm açısından eksiklerimiz var, doğru, ama var olanları da stratejik olaraktan planlamada, pazarlama yönünde de eksiklerimiz var. Benim kendi fikrim bu şekilde.
Gülçin Hanım, bir de bir gün öncesinde dostlarımızı ağırlayacağız ya, onu da söyleyebilir misiniz?
Buyurun. Evet, misafirlerimiz bu sırada çok ilginç gelişmeler oldu.
O da önemli.
Bizim gastronomi festivalimiz geçtiğimiz hafta dünyada National Geographic'in turizm ayağı olan dergide yayınlandı. Skal Kulübü'nün dünya üzerindeki Skal Life dergisi olan yaklaşık olaraktan 250 bin üyesine giden dergide İngilizce olaraktan yayınlandı. Ve bunun üzerine ben şahsi telefonumdan şöyle bir geri dönüş aldım. Venezuela ve Arjantin büyükelçileri aradılar. Dediler ki festivalinizi duyduk, katılmak istiyoruz diye. Çok güzel gelişmeler. Tabii ki de ilk defa yaptığımız için hedeflediğimiz noktaya ilkinde sayı anlamında ulaşmamız mümkün değil. Mutlaka eksiklerimiz de olacak, yanlışlarımız da olacak ama amaç burada bir yola çıkmak. Yola çıktıktan sonrasında da tekrardan birlikte Bursa halkı olarak, Bursa'ya katma değer yaratan kişiler olarak oturacağız. Diyeceğiz ki eksik ne kaldı, bir sonrakinde nasıl tamamlayabiliriz? Önemli olan Bursa'yı ulusala bir şekilde lanse etmek şu anda. Ulusaldaki ya da uluslararasındaki herkesi buraya çağıramayacağız, toplayamayacağız belki ama bugün lanse etmek. Alternatif bir sorusu olan yoksa günümüzü kapatalım. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Görüşmek dileğiyle diyorum.
Teşekkür ederiz.